Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Cavanşir. Bugün e, Clash of Clans'ın bilmem kaçıncı bölümünü çekiyorum. E, bölüm sayısını unuttum. Ve bu videoda belediye binası yediye geçeceğiz. Bu arada dört inşaatçı olduk. Bayağı bir saldırı olmuş ya. İlk önce şuraya bakın. S- sadece belediye binası ve yeni o iki bin elmas isteyen inşaatçı binası kaldı. Geriye kalan bütün binaları yükselttim. Yeni yükseltmeye daha bina kalmadı. Belediye binası altını tamamen fullledik. Ve belediye binası yediye geçtik. Kitabı da kullanalım ve işte belediye binası yedi. Artık böyle sezon e, üzere sezon şeyler olacak. Adı neydi? Böyle etkinlikler. Bu şekil. Başka bunları da kaldır. Daha sonra yeni binaları inşa edelim. Ki e, daha sonra video sonrasında e, video yaparım. O kısmı keserim. Belediye, de, belediye binası yedi için bir tasarım yapıştıracağım. Tasarım bulup onu yapıştıracağım. Aha. Ben hepsini yerleştir böyle. Evet canına. Bayağı fazla. Çok yükseltmede duvar gelmiyor. Ondan sonra sanırım duvar gelmeyecek bir de. Hı hı. Bir tane ordu kampı. Savunma. Top. Savunma. Daha sonra tekrar top. Daha sonra tekrar savunma. Okçu kulesi. Sonra tekrar savunma. Bir kez tuzak. Tuzakların hepsini yerleştirelim. Aha. Daha sonra bütün tuzakları yerleştirelim. Daha sonra tasarım kopyalayıp yapıştıracağım.
Ne kaldı? Savunmadan. Ordudan hemen olan. Aha, Barbar Kral da. Bizim şeyimiz yok. Neydi? Kara iksirimiz yok. Hmm, sıkıntı oldu işte. Bir savaşa girelim. Bak buradan da kara iksir gelmiyor. Ordu var. İki inşaatçı boşta. Da. Su yok. Hmm. Şimdi bu, bunu basalım. Savunma. Bu üç saat koy buraya. Kaç gel. Hızlanma artışı kaç? Ne kadar hızlandırıyor? on kat. Yani üç saat değil yani. yüz seksen dakika değil. on sekiz dakikada inşa olacak. sekiz saat. Oo. sekiz saat. Bakalım iki saat. Tekrar iki saat. Hı. Şimdi bir saldırı yapalım. Ha tabii kırk arttı ya. Neyse, tamam. Hadi girelim bir savaşa. Belediye binası yedi. Aslında giremem ya. Bunun ganimeti fena değil. Ah! Yanlış bastım. Neyse bunu gönderelim. Aha, onu yok etti. Daha sonra devleri buradan gönderelim. Alo, oyun dondu. Ha. Devler gitti oradan. Arkadan da büyücüler temizliğe başlasınlar. Köşelerde şey yok. Tamam, okçular da buradan yıldızı giderler. Aha. Yok, tamam. Köy üç yıldız.
Bir tek bu kaldı. Aha. Haydi. Hı. Bakalım burada ne görevler var. Hemen yapabileceğimiz. Tabii birini kazandım işte. Herkes tamamla. sekiz çok oyuncu. Yuh. Ha, bunu yaparım, yüz gelir. İlk ödülümüzü alırız. Hmm. Diğer köye de bakalım. Hmm. Bir savaşa girelim. Aha. Bunlar da son seviyeye çıkmış. Bu iyi. Hı hı. Bu arada burada da bu V S sistemi kalkacakmış. İnşaatçı köyünde. İşte kırk beş bakalım. He, ben kazandım. Uy. Hmm. Ona göre bayağı bir yüksek bir köy. Yani bu hesabındaki köye göre. İnşaatçı köyüne göre. Kazanma şansım çok düşük. Bir vur. Aha. Tamam. kırk üç. He, yenilgi.
Hadi. Ha gayret. Olmadı. Aha bu kez zafer. Bunu yükselt. Ay bunları buna kullanacaktım ya. Hiç unuttum. Hmm, bu kez onu halledemeyeceğim. Bizden full bar var. Buna bir tane yeter. Buna da bir tane yeter. Geri kalanını beşe. Aha iki yıldız. Bu kez kazanabiliriz. Tamam. Hmm. Bayağı olası bir şeydi ya bu. Bakalım. Bir tek o kalmış. Neyi yükseltelim neyi? üç yüz bin. Bir dakika. Aha.
Hı. Evet. Öldürelim şimdi. Hello. Yine don. Bayağı donuyor ya bu. Heh. Aha. Bakalım. yüz kırk. Kendi köyüme bir bakayım. Aha, böyle yapanlar var. Bu lider. Bu da benimki. Aha. on iki dakika. Tamam. Bir buradan yeni etkinliği yapalım. Eskisini yapmıştım. Çok kolay. Bizim iki bayağı denedim. Öyle yaptım ama bunu şöyle yap, şöyle yap. Sonra buradan bırak. Aha, daha sonra goblinlerin de hepsini böyle bırak gitsin. Bu kadar. Az sonra üç tane köy. Nereye gidiyor? Hı. Hadi. Aha bakın üç yıldız. Bir tek bu kaldı. Onu da hallederler. Bu kadar. üç yıldız. Öncekini ben tekte yapmamıştım. Bayağı bir denemiştim. Bize böyle tekte yapılıyor. İyi diye. Hmm. Hmm. Barbar Kral. Aa. Ne zaman geldi o?
Aa, az önceki savaştan geldi. Ay unuttum ya. Depo yapmış olsaydım daha fazla gelirdi. Bir savaşa da girelim. Hmm. Belediye binası yedi. otuz kupa. Olur. Bu kadar. Ay, biraz zor oldu. Bir tane bir şeyler gelir. Niye sekizden gönder. Bunu buradan gönder. Belki kazanırız. Belki. Çok düşük ihtimalle. Yani kazansak bile kara iksirler boşa gidiyor. bin iki yüz kara iksir var. Ganimet de mükemmel. Hmm. on üç kupa. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.